Bunu engel. Aha çok iyi. Çok iyi. Bravo. Bravo, bravo, bravo. Bota bıraktı adam kendisini. Böyle bir şey beklemiyordu tabii. Güzel çıktı karşısına. Devireceksin mi? Devirmezsen vururum. Evet, oyuna ikiye sekiz modu gelmiş tekrardan. İki katilin sekiz kurbanı avladığı ikiye sekiz eğlencesiyle kargaşa geri dönüyor diye açıklama yapmışlar. Bir de şöyle bir özellik getirmişler. Katiller artık eşleştirme sırasında beklerken kurban olarak ikiye sekiz bir maç oynayabileceklermiş. Ve bu esnada sıradaki yerlerini korurlarmış. Ya biliyorsunuz ki katil ararken, katil olarak maç ararken çok zor buluyor. Uzun bir süre beklemek zorunda kalıyorsunuz. Böyle bir çözüm bulmaya çalışmışlar. Güzel olmuş. ikiye sekiz moduna özel burada da yetenek sınıfları var. Kaçış ustası sınıfı var benim şu an seçtiğim. Onun dışında doktor var, rehber var, izci var. Benim seçtiğim kaçış ustası daha hızlı, daha sessiz hareket et. Zira gerçek kötülük asla uyumaz diye bir açıklamayla bırakmışlar. Yetenekler var. Her bir yetenekte açılabilir yetenek var. Yeteneği ortaya çıkar. on altı metre içindeki tüm palet ve atlayış yerlerinin harelerini ortaya çıkarır. Yani bu fırsat penceresi gibi bir şey. Kate Denson'ın. Takım yeteneği sınıfı var. İkinci yetenek etkin butonu kullanarak sessiz akını etkinleştir. sekiz metre içindeki kurbanlar üç saniyeliğine yüzde elli sürat kazanır ve sekiz saniyeliğine hızlı eylemleri sessiz gerçekleştirir. Ardından etkilenen kurbanlar yirmi saniyeliğine bitkin hale gelir. Bu yeteneğin otuz saniye bekleme süresi vardır. Kaçış ustası bir kez kafeslendikten sonra medikal kit olmadan kendisini iyileştirme hızının yüzde yetmiş kadarını da iyileştirebilir. Bunu açmak için ilk önce bir kereliğine katilin bizi kafeslemiş olması gerekiyor. Evet, hadi bakalım. Bugün bir kurban bir katil oynamayı düşünüyorum. Katilde de açıksa eğer, açık oluyordu genelde. Nemesis oynamayı düşünüyorum. Nemesis bayağı sarıyor burada. Zombilerle falan uğraşmak zorunda kalıyorlar. Artı onun panzehriyle falan. İyi oyalanıyor. Kimmiş o? Albert Wesker mı? Galiba Albert Wesker. E, lisanslı katiller olsa bile müzikleri lisanssız katil müziği. O yüzden anlayamıyorsunuz kim kim. En başta bakmanız lazım. Diğeri de Legion. Oo, sıkıntı rakipler ha. Hadi bakalım. Şöyle bir akım bonusumuzu basalım. Adamlar patır kütür alıyor bu arada herkesi. Daha bir bitti. Bayağı kişi astılar. Hadi bakalım. O adam iyi yakaladı ha. Şunu bir devirelim biz.
Oğlum bu adam hızlı mı lan? Bu bunlar ne lan böyle? Oo, hızlılar baya. Patır kütür asıyorlar lan. Lejyon da oynamak çok keyifli bu arada. Tak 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 vurabiliyorsunuz. Lejyon da oynanabilir ya aslında. Bakarız. Belki bir kurban iki katil maçı çıkar. Ama bir kurban olacak kesin yani. Şöyle sessiz akın bonusunu basarsam hız kazanacağız. Ama bitkin durumdaydım herhalde. O yüzden kazanamadık. Allah loop atayım falan diyorum da adamlar iyi oynuyor ya. İkili ikili götürüyorlar yani. Pat pat jenler de bitiyor gerçi de. Hadi bakalım. Bunlar belki S W F olabilir ya. Bayağı iyi oynuyorlar. Hop. Şöyle biz bir gidelim o onu kırarken. Hmm, bizi bıraktı. Oğlum bu kaç kere atlayabiliyor böyle? Diğeri de oradaymış. Ulan bir ne blokluyorsun ki kanka ya? O yer alıyor, bu indiriyor. Ne güzel. Ananı satayım. Sattık. Bir de burada çok kasıyor ya. Ya zaten dün çökmüştü serverları da. Optimize edememişler demek ki. Kasmazdı normalde burada. E, bu arada yüzde yetmişini biz iyileştirebiliyoruz barın. Toplam yani yüzde otuzunu onlar iyileştirse yetiyor. Onu da söyleyeyim. Asıldıktan sonra bu yeteneğimiz açılıyor. Oğlum bir bloklama. Bir bloklama, Allah seni kahretsin ya. Oğlum bu ne hız böyle lan? Çok hızlı bu. Hile gibi la. Şöyle gidelim biz. Evet. Burası kısa sürdü. Kurban tarafı.
Şöyle gördüğünüz gibi bazı katiller kapalı fakat diğerleri açık. Bu açık olanlardan bazılarını da eğer açmadıysanız oynayamıyorsunuz gördüğünüz gibi. Nemesis oynamayı planlıyordum ama olmadı. Chat'e oynayalım. Oha lan, tahmini sıra süresine bak. Evet, beklerken oyna özelliğinin sebebini görüyorsunuz. Tahmini sıra süresi on sekiz dakika diyor. Yani biz de o zaman katılalım. Bu sırada da kurban oynayalım. Katil sıramız da gitmeyecek. Burada katil maçı hala aranıyor görünüyor. Şöyle izci sınıfına geçtim bu arada maç ararken. Kırma veya hasar verme eylemi gerçekleştiren katilin haresini altı saniyeliğine açığa çıkarır. Ee, diğer yetenek izcinin sekiz metrelik sinsi menzilinde olan kurbanlar eğilirken yüzde yüz daha hızlı hareket eder. altmış dört metre içinde katili görürse katilin haresi tüm kurbanlara görünür vesaire vesaire. Ee, açılabilir yetenekte izci bir kez kafeslendikten sonra yürüme hızını yüzde yirmi beş arttırır. Cırt bu da. Pek bir şey yok. Sadece şu güzel. O kadar. Oo, gelen map'e bak ya. Gelen map'e bak. Hmm, birisi geliyor. Oğlum, nasıl patlattık lan onu? Yine Legion gelmiş bir tane. Lan yine bu ikili gelmiş. Oo, yine Albert Wesker'la şey ikilisi gelmiş. Aynı adamlar herhalde. Aynı adamları bulduk yine ya. Önceki maçla. Bunlar niye iki defa oynuyor da biz on sekiz dakika bekliyoruz? Aynı adamlar yani, onu anladım. Çünkü Legion'un skin'i de aynı. Belli yani. Nasıl oluyor hocam bu? Açıklama. Şu adamı alalım. Rick Grimes. Al artık. Güzel, hemen iyileştirdik. Daha hasar bile almadık da. Oo, şunlara bak ya. Şu palet onarma bonusunu. Heh. Ananı satayım ya. Ne oluyor lan? Skin aynı değilmiş bu arada. Skin aynı sandım da değilmiş. Farklı elemanlar gelmiş yani. Şöyle gen yapmamız lazım da artık. Legion geliyor. üç yüz altmış atamıyorsun ya. Çok zor.
Allah, durumlar kritik. Birisi öldü. Şimdi yedi kişi üç gen. Oğlum o ses nereden geliyor? Ha. Şunu da hemen bitirelim. Ya şu perk sayesinde aslında bunu aldım. Yoksa almazdım. Güzel perk. Görebilmemiz. Lan bu bizi takip ediyor herhalde. Aa, vallahi bizi takip ediyormuş. Oğlum salın lan. Ne onu satayım. Skin ne güzelmiş lan. Bu perk'ü nasıl aldılar la bunlar? Evet, çoğu kişi ipin ucunda zaten. Düştükleri an gidiyorlar. Şu anda adamlar haliyle gen odaklı. Nanı satayım ya. Paletleri onarayım da kullanan kullanır bunları. Şurada birkaç tane daha gördüydüm de. Birisi de demiyor ki ben gen yapayım. üç kişi ölmüş. dört oldu galiba. bir, iki, üç, dört, beş oldu, beş. Birisi de gen yapayım demiyor. Bunlar da çok iyi jenlere baktığı için ben de şu anda zaten ölüm uğruna gen yapıyorum. İki kişi kalmışız lan. Buraya bir gelsinler, gitsinler, öyle yapacağım. Kaçarım yani. Kapıyı da hızlı açabilsek keşke ya. Yetişir mi? Yetişir mi? <laughs> Çok çok kötü öldük ya.
You disappoint me. Is that the best you've got?
Hadi la, hadi la, kaldır da gidek hadi ya. Mori yedik bir de ya.
Finish this.
Evet, bu sefer de çete olarak oynayacağız artık. Sonunda katil olarak maçımızı bulduk. Spirit'le bakalım nasıl maç çıkacak. Evet hadi lan, gelen map'e bak abi ya. Of. Ben bu arada zalim sınıfını seçmişim. Yani ona bakamadım daha doğrusu da. İşte palet falan, jeneratör falan kırınca takım arkadaşımızın hızı falan artıyormuş menzilimizdeyse.
Onun dışında bizim yabani cinnet süremiz on bir saniye falan artmış. Onu falan okudum da pek okuyamadım. Güzel, bulduk. Oo, kaynıyor, kurban kaynıyor, kurban kaynıyor. Vur hepsine, vur hepsine. Oraya yetişir miyiz ya? Güzel, yetiştik. Çok güzel. Çok zaman kaybettik burada yalnız. Gereksiz zaman kaybettik. Ama yetişmesini bildik. Hemen şuradan aşağı atlayıp, hemen şuradan aşağı atlayıp şunlara yetişelim. Bayağı hızlandık bu arada lan. Bunu da indirdik bu arada. Yanlışlıkla indirdim ha onu. Asalım şunları hemen. Asma hızı da çok yavaş ya ama normal yani. Sonuçta bir kancaya falan götürmüyoruz adamları. Şu jene de hemen popunu vuralım. İki jen bitmiş şu anda. beş hook mu almışız? Şuna bir vuralım. Sonra şuna bir gidelim. Yetişir miyiz şunlara? Yetişiriz ya. Çok rahat. Güzel. İşte böyle hasarlar vurarak Spirit'e yardımcı olmaya çalışıyoruz. Tak tak hepsine vuruyoruz ki. Bayağı da hızlandık bu arada. Adamı indirmişiz artık ya. Hızımı alamadım. Kaldır şunu. Arada sırada biz de asıyoruz da. Arada sırada. İyice hızlarını birazcık yavaşlattık yani. Pek fazla bitiremez oldular da. Şuralar deli gibi çalışmaktadır hala diye düşünüyorum. Şu paleti kıralım. Evet, aynen öyle. Orada bayağı kişi var. Oo lan. Aha. Nerede ararken nerede buldum lan seni? Lan burada palet mi olur ya? İyi, daha palet yok. Güzel. Bunu hemen asalım. Sonra cinneti başlatalım. İki jen kaldı. Bayağı az. Aşağıda iyileşiyorlar. Onlara gideceğim. Tamam, şuna gidelim. Onu bir devir.
Oğlum atla lan. Bu ne oğlum? Sonunda cinnete başlatabildik. Hemen gidelim diğerlerine. Koş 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 koş. Ulan map'in böyle map'in var ya. Böyle map'in var ya. Ya çok kötü map abi ya. Çok kötü map. Ya burası mı geldi gerçekten? Lan nasıl? Oo, bayağı hepsi üstte. Şunu bir kaldıralım. Evet, şu anda bir kişi ölmüş sadece. Kapıyı da açtılar. Sıkıntı ya. Kapıda kimse yok. Şunu kıralım. Yabani cinnet hızlı hızını bulsam bilemedim. Spirit de burada. Şöyle bir özelliği basalım artık, ne yapalım. Burası mı açık? Yo, burası açık değil. Tüh. Bunun engel. Aa, çok iyi. Çok iyi. Bravo. Bravo, bravo, bravo. Bota bıraktı adam kendisini. Böyle bir şey beklemiyordu tabii. Hadi be. Bu olmadı bu seferki. üç kişi öldürebildik. Onun haricinde bir kişi daha var. O da kaçar diye düşünüyorum artık. Evet. üç kill. Ya pek iyi değildi ama eğlenceliydi. G G diyelim. Evet, bu sefer de Wraith oynayacağım. Şöyle korku tellalı sınıfını seçtim. İçsel yetenek, takım yeteneği, yeteneği ortaya çıkar. Bu zaten içsel yetenek hiçbirinde değişmiyor. Sadece diğer ikisi değişiyor. Ee, görünmez olma ve görünmezlikten çıkma hızını yüzde yirmi ikiye azaltır. Görünmezlik sırasında hareket hızını yüzde dokuz arttırır. Görünmezlik sırasında kırılabilir duvar, yani zarar verilebilen her şey için hareket hızını yüzde altmış arttırıyor.
Diğeri de görünmediğinde yüzde beş sürat kazanırsın. Takım arkadaşından on altı metre daha uzak bir mesafede kurbanı herhangi bir şekilde yaralı hale getirdiğinde takım arkadaşın on saniyeliğine yüzde on sürat kazanır. Bu yeteneğin otuz saniye bekleme süresi vardır ve bu sürede sürat bonusunu kaybedersin. Üçüncü perk yeteneği ortaya çıkar. Jeneratör tamiri bittiğinde yozlaşma kafesine gönderilmeyen kurbanların hareleri fazladan dört saniye boyunca görünür. Bu ek süre yalnızca korku tellalı için geçerlidir. Evet, hadi bakalım. Oo, aynı yerde doğduk. Gerçi hep böyleydi zaten değil mi ya? Hı, tamam, görünmez başlıyormuşuz. Hız, çok hızlıyız bu arada ya. Deli gibi hızlıyız. Gel bakalım gel. Neredesin lan? Nereye geliyorsun oğlum? Nereye geliyorsun? Şöyle pelerindeyken daha hızlı kırabiliyoruz paletleri falan. Şuna bir vuralım. Her yer kurban dolu be. Oy, güzel güzel. Güzel mind game'iydi. Adamın da şeyini gördüğümüz için biz de güzel atmış olduk. Oo. O ne lan, nereye çıktık? Güzel. Lan bir de kör etmeye çalışıyor. Ne işe yarayacaksa. Onu bırakayım dedim. Niyeyse ben de bilmiyorum. Şu Leon daha çok dikkatimi çekti. Hı, güzel yere kaçtın, eyvallah. Desteğin için sağ ol. Şunu da kıralım. Dişim ağrıdığı için pek fazla konuşamıyorum. O yüzden birazcık e, sessiz bir video olabilir. Yapacak bir şeyim yok. Bunun baravı falan oluyor mu ya? Bunu bilmiyorum. Abicim. Adama vurmayayım dedim. De stun yedik üstüne. Tam bunun üç oldu herhalde artık. Bunu öldürelim. Bir geçemedin galiba. Şu jen bayağı ilerlemiş.
Güzel çıktı karşısına. Devireceksin mi? Devirmezsen vururum. Ay. Bana da denk geldi ya şu. Lan oğlum. At, şey yapamadım. Hah. Korktum bir an ha. Kaçıracağım falan diye. Biz atlayabiliyoruz mu? Ha tamam. Ne güzel. <laughs> İyi var. Şu anda bir bakalım bununla birlikte öldürmüş oluyor muyuz? Yok, daha ölmemiş. Çok ilerletmişsin çok. Evet, birisi daha öldü. Üç kişi ölmüş oldu. Çoğu yaralı aslında ya. Şöyle bir gitsek. Şu yaralıyı alalım hemen. Şunu da yapmayın sakın ha. Şu çok zenci şu. Şu var ya şu. Öldü zaten. Lan onu tuttursaydın onun peşinden ne giderdik var ya. Abi bak. Olmuyor bu kadar ha. Tamam sen onu as. Ben de jenleri hızlıca dolaşayım. İki jen falan kaldı da bayağı ilerlettik ya. Bak bak bak. Tek mi buldunuz lan? Tek mi buldunuz lan? Takım arkadaşımı tek mi buldunuz oğlum? Gel buraya. Şaka maka alacağız herhalde maçı. Öyle görünüyor. Şuna da pop vuralım. Abi şuna kaç kere daha maruz kalacağım ben ya. Eyvallah. Benim yerime vurdu. Lan kapaktan niye kaçmadın? Bir kapak daha varmış bu arada. Oha. Onu bilmiyordum. Tamam şunu alalım. Lan oğlum bu ne? Adamların her şeyi var la. Ne kadar avantajlılar. Nereye kaçtın? üç yüz altmış deneme hiç. Tamam. Güzel. yedi kill olsa gerek. Bu da öldü herhalde artık. Öleceksin mi? Ölmüyor la.
Ha ölmüş, tamam, okey, güzel. Ölmüş. Bu Ace en son şuralardaydı ama. Ne kadar şanssız bir an Ace. Çok şanssız bir an, çok şanssız. Yanlışlıkla asmış bulundum. Mori atabilirdim ama. Ya Morris de zaten çok sade, hiç gereği yok yani. O yüzden atmayayım dedim. Şöyle kafa da sallayalım. İyi maçtı ya. G G. Evet, bu maçlarımız da böyleydi. Görüşmek üzere. İyi seyirler.